Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 7. Sınıf Türkçe Kitabı Barış Çocuk Atatürk'le Kurtuluş Savaşı'nda Metni Etkinlik Cevapları sayfa 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61'i inceleyeceğiz. 7. Sınıf Türkçe Kitabı Barış Çocuk Atatürk'le Kurtuluş Savaşı'nda Metni Etkinlik Cevapları. 7. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 54'ten 61'e kadar. Hazırlık çalışmaları. Soru: Atatürk ve milli mücadele ile ilgili araştırdığınız şiiri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Atatürk ve milli mücadele. Yurdu sardı düşman dört bir yan. Bir ışık belirdi Samsun'dan. Kurtuluş umudu yeşerdi yeniden. Ordular millet birlikte direndi. Atatürk önder oldu halka. Düşmanı kovmak hedef ufukta. Bağımsızlık ateşi yandı her cephede. Zaferle süslendi Anadolu'nun her köşesi. Soru: Barış kelimesinin size çağrıştırdığını duygu ve düşünceleri nelerdir? Açıklayınız. Cevap: Barış kelimesi bana huzuru, güveni ve kardeşliği çağrıştırıyor. İnsanların savaşsız, kavgasız bu dünyada bir arada yaşadığı bir düzeni ifade eder. Barış yalnızca silahların susması değil, insanların birbirine sevgi ve saygıyla yaklaşması, toplumda adaletin ve eşitliğin sağlanması demektir. Barışın olduğu yerde umut, dayanışma ve mutluluk vardır. 7. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 56 cevapları. 1. Etkinlik. Soru: Kutularda harfleri karışık halde verilen kelimelerin doğru biçimlerini açıklamalardan hareketle bulup örnekteki gibi yazınız. Cevap: 1. Üniforma. Silahlı kuvvetlerin resmi giysisi. 2. İdeal. Amaç edilen, ulaşmak isteyen şey, ülkü. 3. Uğurlamak. Gideni esenlik ve sevgi dilekleriyle geçirmek, yolcu etmek. 4. İşgal. Bir yeri ele geçirmek. 5. Cephane. Ateşli silahlarla atılmak için hazırlanan her türlü patlayıcı madde, mühimmat. 6. Tutsak. Savaşta ele geçen düşman, esir. 7. Rıhtım. Bir akarsu veya deniz kıyısında yapılmış gemilerin indirme, bindirme veya yükleme, boşaltma yapacağı yer. İkinci etkinlik soru. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle cevaplayınız. 1. Barış'ın öğretmeni nasıl bir ödev vermiştir? Anlatınız. Cevap: Barış'ın öğretmeni öğrencilerine Atatürk'ün İstanbul'dan Samsun'a gidişiyle ilgili bir ödev vermiştir. Öğrencilerden bu konuyla ilgili araştırma yapmaları istenmiştir. 2. Barış ödevini hazırlamak için neler yapmıştır? Anlatınız.
Cevap: Barış ödevlerini hazırlamak için eve gelir gelmez babasının bilgisayarını kullanarak Atatürk'le ilgili fotoğraflar aramaya başlamıştır. İnternette gezinirken Atatürk'lü Yaşamak adlı bir site bulmuş. O siteye tıklayarak araştırmasını sürdürmüştür. 3. Mustafa Kemal Paşa'nın Barış'ın ismiyle ilgili yorumu ne olmuştur? Açıklayınız. Cevap: Mustafa Kemal Paşa Barış'ın adını çok beğendiğini söylemiş ve insanlığın en önemli amacının barışı sağlamak olduğunu vurgulamıştır. 4. Mustafa Kemal Paşa Bandırma vapuruyla rıhtımdan ayrılırken nasıl bir haber almıştır? Açıklayınız. Cevap: Mustafa Kemal Paşa vapura binmek üzereyken İngilizlerin Bandırma vapurunu izleyeceği ve Karadeniz'i batırmaya çalışacakları yönünde bir haber almıştır. 5. Biz Anadolu'ya silah ve cephe değil, ideal ve inanç götürüyoruz cümlesi dizesinde uyandırdığı duygu ve düşünceler nelerdir? Anlatınız. Cevap: Biz Anadolu'ya silah ve cephane değil, ideal ve inanç götürüyoruz cümlesi, milli mücadelenin sadece silahlı bir mücadele olmadığını, aynı zamanda halkın bir araya gelerek ortak bir amaç etrafında birleşmesini anlatıyor. Atatürk özgürlük ve bağımsızlık fikrini millete aşılayarak bir ulusun yeniden doğuşunu sağlamıştır. Bu cümle milli mücadelenin esas gücünün silahlardan değil, halkın inanç ve kararlılığından geldiğini düşünüyor. 6. Barış'ın yerinde siz olsaydınız Atatürk'e milli mücadeleyle ilgili neler sormak isterdiniz? Nedenleriyle açıklayınız. Cevap: Barış'ın yerinde olsaydım Atatürk'e milli mücadele döneminde karşılaştığı en zor anların ne olduğunu ve milletin moralini nasıl yüksek tutmayı başardığını sormak isterdim. Çünkü bu zorlu süreçte Atatürk'ün liderlik becerileri ve stratejik zekası halkın umudunu ve inancını diri tutmakta çok önemli bir rol oynamıştır. 7. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 57 Cevapları 3. Etkinlik. Soru: Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki deyimlerin anlamını Türk Dil Kurumu sözlük.gov.tr adresindeki atasözleri ve deyimler sözlüğünden araştırarak öğreniniz. Cevap: Deyimlerin anlamları: Gözleri doldurmak, duygulanıp gözlerinden yaş gelmek. Göğsü kabarmak, büyük bir sevinç ve gurur duymak. Göze almak, bir işin sonucu kötü durumu düşünerek o işe girişmek. Dize getirmek, yenmek, boyun eğdirmek. Yola koyulmak, yola çıkmak, bir işe başlamak. Soru: Aşağıdaki cümlelerin anlamını öğrendiğiniz deyimlerden uygun olanları bularak neden sonuç ilişkisi oluşturacak şekilde tamamlayınız. Cevap: Cümleleri tamamlama.
Türk milleti bağımsızlığa olan düşkünlüğünden dolayı bütün işgalcileri dize getirmiştir. Askerler sabah erken yola koyulmuş, akşam olmadan cephaneye ulaşmışlardır. Kahraman bir ecdadın torunları olduğumuz için göğsümüz kabarıyor. Milli mücadele gazisi dedem anılarını anlatırken gözleri dolardı. Çünkü o günleri hatırladıkça çok duygulanırdı. Millet, milli mücadeleye bütün varlığa destek oldu çünkü her şeyi göze almıştı. 7. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 58 Cevapları. 4. Etkinlik. Soru. Aşağıdaki bölümleri okuduğunuz metinden hareketle doldurunuz. Cevap. Gerçek hayatta karşılaşabileceğimiz olaylar. Barış'ın öğretmenin Atatürk'le ilgili öyküleri anlatması. Barış'ın öğretmenin Atatürk'ün İstanbul'dan Samsun'a gidişiyle ilgili bir ödev vermesi. Barış'ın evde bilgisayar başına geçerek ödevlerini hazırlamak için fotoğraf araması. Atatürk'ün Bandırma vapuruna binerek Anadolu'ya gitmek için hazırlık yapması. Gerçek hayatta karşılaşmayacağımız olaylar. Barış'ın bir web sitesine tıkladıktan sonra kendini Atatürk'ün yanında bulması. Barış'ın Atatürk'le birlikte Şişli'deki evden çıkıp faytona binmesi. Barış'ın bir subay üniforması giyerek Mustafa Kemal Paşa ile Bandırma vapuruna binmesi. 5. Etkinlik. Soru. Aşağıda Barış'ın defterine yazdığı yazılardan bazıları yer almaktadır. Bu yazıları önemli gördüğünüz yerleri işaretleyerek okuyunuz. Bugün 29 Mayıs 1919. 10 gün oldu biz Samsun'a ayak basalı. 4 gün önce Havza'ya geldik. Her tarafta işgal haberleri geliyor. Ama iyi haberler de var. Çeşitli yörelerdeki askerlerimiz düşmanlarla savaşıyor. Direniş için dernekler kuruluyor. Gönüllüler cepheye koşuyor. Buralarda her yer yemyeşil. Öyle güzel ki keşke bu savaş olmasaydı. Bugün 10 Ocak 1921. Rüzgarlı bir geceydi. Pencereden gökyüzüne baktığımda hızla akan parçalı bulutları gördüm. Kılıçlarını çekmiş, düşmanın üstüne doğru akan atlılara benziyordu bulutlar. En öndeki bulut parçası ona, Mustafa Kemal Paşa'mıza benziyordu. Hemen çağırıp gösterdim. Bu görüntüler ona da çok heyecanlandırmıştı. Gökyüzünü kaplayan bulutlar bir anda uçup gitti. Işıl ışıl yıldızlarla dolu bir gökyüzü kaldı geriye. İşte geleceğimiz de böyle yıldızlarla kaplı olacak dedi başımı okşayarak. Keşke ben de silah kuşanıp cephanede savaşanların yanında yerimi alabilseydim dedim. Bu dileğimi duyduğunda savaşmak için çok küçüksün Barış dedi. Senin savaşın zaferinden sonra başlayacak. Bilgi savaşı, ilerleme savaşı. Söylemek istediklerini anladığımı sanıyorum. Ben yatmaya giderken yarın büyük gün olacak dedi Mustafa Kemal Paşa.
Cevap: Barış'ın defterine yazdığı yazıları dikkat çeken ve önemli olan yerleri şunlardır. Her taraftan işgal haberleri geliyor. Ama iyi haberler de var. Çeşitli yörelerde askerlerimiz düşmanlarla savaşıyor. Direniş için dernekler kuruluyor. Gönüllüler cepheye koşuyor. Bu cümleler o dönemdeki direniş ruhunu ve halkın kurtuluş mücadelesine sergilediği desteği yansıtmaktadır. İnsanların işgale karşı birleşip örgütlenmesi, mücadelenin büyüklüğünü gösteriyor. Gökyüzünü kaplayan bulutlar bir anda uçup gitti. Işıl ışıl yıldızlarla doldu. Bir gökyüzü kaldı geriye. İşte geleceğimiz de böyle, yıldızlarla kaplı olacak dedi başımı okşayarak. Bu sözler Mustafa Kemal Paşa'nın geleceğe olan inancını ve umut dolu bir Türkiye'yi hayal ettiğini anlatıyor. Aynı zamanda gençlere olan güvenini de bu sözler de vurgulamaktadır. Savaşmak için çok küçüksün Barış. Senin savaşın zaferden sonra başlayacak. Bilgi savaşı, ilerleme savaşı. Bu cümlede gelecekteki gençlerin üstleneceği sorumlulukları ve mücadeleyi bilgiyle, eğitimle sürdürebileceklerini vurguluyor. Mustafa Kemal sadece cephede değil, sonrasında da büyük bir mücadelenin devam edeceğini ifade ediyor. 7. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 59 Cevapları. Soru: Aşağıda verilen özelliklerden hangisi Barış'ın defterine yazdığı yazılarda görülmektedir? Yanlarına çarpı işareti koyarak belirtiniz. Cevap: 1. Dizelerden oluşmuştur. İşaretlenmemiştir. 2. Yaşanan olaylar günün gününe yazılmıştır. İşaretlenmiştir. 3. Birinci kişi ağzından yazılmış kısa yazılardır. İşaretlenmiştir. 4. Bir tekerleme ile başlamıştır. İşaretlenmemiştir. 5. Yazarın duygu ve düşünceleri yansıtılmaktadır. İşaretlenmiştir. Soru: Yukarıdaki özellikleri işaretlediğimiz metin türünü aşağıya yazınız. Cevap: Metin türü günlük, günce. Soru: Yukarıda özelliklerini öğrendiğiniz metin türüne uygun bir yazı yazınız. Yazınızı öğretmeninizle kontrol ederek gerekli düzenlemeler yapınız. Cevap: Bugün sabah erkenden kalktım. Hava soğuktu ama içimde büyük bir heyecan vardı. Okulda yapılan konuşmalarda milli mücadele yıllarına dair birçok şey öğrendik. Öğretmenimiz o zorlu günlerde insanların gösterdiği cesaretten ve inançtan bahsetti. Eve geldiğimde bir an durup düşündüm. Acaba o yıllarda ben olsaydım neler yapardım? İçimde büyük bir sorumluluk hissediyorum. Atatürk'ün dediği gibi bizim savaşımız artık bilgi ve bilimle. Yarın daha çok çalışmak için kendime söz verdim.
7. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 60 Cevapları 6. Etkinlik. Soru. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Cevap. 1923 yılının Ekim ayıydı. Ekim ayının 29 günü. Toplar atılmaya başlandı. Tam 101 pare top. Memleket bayram sevinci içindeydi. Cumhuriyetin ilan edildiği duyulan büyük küçük kadın erkek çoluk çocuk tanıdık tanımadık birbirlerini kucaklıyor. Yurt çapında Cumhuriyet onuruna şenlikler yapılıyordu. Mükemmel Kamil Su kısaltılmıştır. Soru. Okuduğunuz metinden hareketle Cumhuriyet coşkusu konulu bir konuşma yapınız. Konuşmanızda anlamlarını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarında öğreniniz. Cevap. Konuşma metni. Cumhuriyet coşkusu. Sevgili arkadaşlar, bugün burada Cumhuriyet coşkusunu paylaşmak için bir araya geldik. 1923 yılının Ekim ayı Türk milletinin tarihine altın harflerle yazılmış bir dönüm noktasıdır. 29 Ekim'de topraklarımızda bir umut ışığı parlamış, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte ülkemiz yeni bir kimlik kazanmıştır. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, aynı zamanda özgürlük, eşitlik ve adaletin simgesidir. O gün tüm ülke büyük bir bayram sevinci içindeydi. Küçük, büyük, kadın, erkek, çoluk, çocuk herkes bu onurlu günü kutlamak için bir araya geldi. Şenlikler, törenler düzenlendi. Topların atılmasıyla birlikte yüreklerdeki gurur da gür bir şekilde yankılandı. Cumhuriyet bizlere düşünce ve ifade özgürlüğü verdi. Bu değerleri korumak ve yaşatmak bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Atatürk'ün dediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Dizelerinde de egemenliği koruyarak geleceğimize daha aydınlık bir şekilde yürümeliyiz. Unutmayalım ki Cumhuriyet bizlere ışık tutan bir yoldur. Onu korumak, yaşatmak ve geliştirmek hepimizin ortak görevidir. Hep birlikte Cumhuriyet coşkusunu bir bayrak gibi dalgalandırmalı ve onu gelecek nesillere taşımak için el birliğiyle çalışmalıyız. Teşekkür ederim. Soru. Aşağıdaki Cumhuriyet konulu akrostiş bir şiir yazınız. Şiirinize uygun bir başlık koyunuz. Cevap. Akrostiş, şiir, Cumhuriyet. Çocukların gülüşünde umut ışığı parlıyor. Memleketin her köşesinde hürriyet için savaşıyor. Uğruna dökülen kanlar ruhumuzu canlandırıyor. İlkelerin ışığında yükseliyor milletim. Egemenlik bizimdir. Tüm dünya görüyor. Başlık Cumhuriyetin ışığı.
7. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 61 Cevapları 7. Etkinlik Soru: Atatürk'ün dünyada her şey için, uygarlık için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünden hareketle bilgilendirici bir metin yazınız. Cevap: Bilgilendirici metin Atatürk'ün ilim ve fen anlayışı. Mustafa Kemal Atatürk, dünyada her şey için, uygarlık için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözüyle bilimin ve teknolojinin önemini vurgulamıştır. Atatürk çağdaşlaşmanın ve ilerlemenin ilim ve fenle mümkün olabildiğini belirtmiştir. Eğitim sisteminde reformlar yaparak bilimin önünü açmıştır. Bilimsel araştırmaların verdiği önem, Türkiye'nin gelişini hızlandırmış ve çağdaş ülkelerle aynı seviyeye ulaşmasını hedeflemiştir. Atatürk'ün bu anlayışı günümüzde bilime yapılan yatırımların gerekliliğini hatırlatmaktadır. Gelecek derse hazırlık. Soru: Çanakkale Savaşı kahramanlarının fedakarlıklarıyla ilgili araştırma yapınız. Cevap: Çanakkale Savaşı, Türk milletinin destanı haline gelen büyük bir mücadelenin adıdır. 1915-1916 yılları arasında gerçekleşen bu savaş, Türk askerlerinin vatan sevgisi, cesareti ve fedakarlığıyla doludur. Araştırmaları yaparken aşağıdaki konulara odaklanabilirsiniz. 1. Kahramanlık hikayeleri. Savaş sırasında öne çıkan Türk kahramanlarının, örneğin Seyit Onbaşı veya Yahya Çavuş başarılarıyla ilgili fedakarlıkları hakkında bilgi toplayın. 2. Savaşın stratejisi. Çanakkale Savaşı stratejik önemi ve Türk ordusunun kullandığı taktikler üzerine araştırma yapın. 3. İnsanlık durumu. Savaşın zorlukları, askerlerin karşılaştığı şartlar ve bu şartlara karşı gösterdikleri direnç üzerine yazılar okuyun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.